Merhaba arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz, Elif'in Lezzet Evi'ne hoş geldiniz arkadaşlarım. Size bugün çok değişik bir çorba tarifi vereceğim. Brokoli çorbası yapacağız bugün. Çok e, lezzetli bir çorba olacak. Vitamin deposu bir çorba olacak. Tam bir kış çorbası olacak. Benim küçük kızım çok sever bu çorbayı. Ona yapacağım bugün. O istedi, annem çorba istiyorum dedi. Kızıma yapacağım. Siz de yapın çocuklarınıza. Ailenize yapın. Sık sık yapın kış aylarında. Çok lezzetli bir çorba ve çok vitaminli bir çorba. Sık sık yapın derim. Tavsiye ederim arkadaşlarım. Çok yoğun, kıvamlı, çok lezzetli bir çorba oluyor. Malzemesinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Çok basit, çok kolay ve çok lezzetli bir çorbamız oluyor. Malzeme listemiz bunlar arkadaşlarım. Ben bir kilo brokoli aldım. Saplarını kestim. Yani sekiz yüz gram falan, yedi sekiz yüz gram brokolim kalmıştır burada. Sapları kalın oluyor, onları kestim. Bu şekilde brokolilerim var. Burada iki adet orta boy patatesim var. Bir adet soğanım var arkadaşlar. Normalde havuç da konuyor içine. Burada iki üç yemek kaşığı sıvı yağım var. bir yemek kaşığı tuzum var. bir yemek kaşığı tepeleme unum var. Yarım çay bardağı çiğ kremam var. En son katacağız bunu. iki su bardağı süt içine koyacağız çorbamızın. Ve dört su bardağı da su koyacağım ben. Siz brokolinizin çokluğuna, azlığına göre, patatesinize göre değişir ölçüleri. Suyu ondan birden katmayın. Sıvı olmaması gerekiyor çorbanın. Az az koyun siz şeyleri, e, suyunu yani. iki bardak süt, iki bardak su koyun. Deneyin. Biraz bakın, eğer kıvam azsa biraz daha ekleyebilirsiniz. Evet, ben soğanlarımı doğruyorum. Fazla ince doğramamıza gerek yok. Soğanlarımızı soteleyeceğiz. Sonra blenderdan geçireceğimiz için fazla özenmeyin soğanlarımıza. Biraz iri iri olabilir. Soğanımı, patatesimi doğrayacağım. Soteleyeceğim arkadaşlar. üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum ben tencereme. Onunla koyacağım şimdi. Onunla soteleyeceğim bunları. Bunları da rastgele doğradım. Fazla incelemeyenize gerek kalmıyor. Soteleyeceğiz, ezeceğiz çünkü onları. Evet, soğanlarımı burada doğradım. Sıvı yağını katacağım. Ve sotelemeye başlayacağız. Soğanınızı iyi soteleyin. Soğanınızı eğer sotelemezseniz çorbanız soğan kokar. Yemekleriniz de aynı şekilde arkadaşlar. Soğan asla çiğden katmayın içine. Yani türlü bile yapsanız soğanınızı bir şöyle azıcık soteleyin, öyle koyun içine. Soğan yoğun kokusu gelir, çiğ kokusu gelir. Aynı unumuzu nasıl yani yaparken neyin iyice kavurmazsak kokarsa soğan kokusu da çok ağır oluyor. Bu en büyük püf noktamız, yani çorbamızda kesinlikle soğanlarımızı çiğden koymayacağız. Şöyle ben bir iki üç dakika soğanlarımı kavuracağım. Ondan sonra patateslerimizi ekleyeceğiz içine.
Şöyle bir iki dakikada patateslerle döndüreceğim. Patateslerin fazla önemli değil kavrulması. Soğanlar önemli. Bu arada ben brokolilerimi parçalıyorum. Sap kısımlarını hemen bir iki defa şöyle kesik atıyorum, doğruyorum. Uçlarını doğramanıza gerek yok. Onlar zaten dağılıyor. Saplarını kesince bir iki defa kestiniz mi zaten şey oluyor. Hemen e, altları dökülüveriyor zaten. Elde doğrayabilirsiniz hemen. Kesim tahtasına falan gerek kalmıyor. Tek saplarını kesik kesiverdik mi doğranmış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Şu sap kısmını hemen iki defa kestik mi dağılıyor zaten kendisi. Evet. Dediğim gibi hiç zahmeti yok çorbamızın, maliyeti de yok. Sadece bir kilo brokoli almamız yetiyor. Zaten patatesimiz, soğanımız kış aylarında, havucumuz sürekli evimizde bulunduğu için arkadaşlar. Evet, ben brokolimi de doğradım. Soğanım, patatesim de sotelenmiştir bu arada. Şimdi ekleyeceğim malzemelerimi. Hemen on on beş dakikada zaten pişiyor çorbamız. Çok çabuk pişiyor. Evet canlar. Bitmek üzere doğramamız. Sotelendi bu arada. Yemeğimiz sotelendi. Soğan patatesimiz sotelendi. Şimdi ekleyeceğim üzerine. Ve göreceksiniz muhteşem bir lezzet olacak. Muhteşem bir kıvam olacak. Çok güzel lezzetli bir çorba olacak. Un ekledim arkadaşlarım. İçine bir yemek kaşığı un ekledim tepeleme. Onu da kavuracağım. Az önce dediğim gibi soğanla unu kesinlikle çiğden koymayın çorbalarınıza, yemeklerinize. Şöyle biraz soteleyeceğim, yani kavuracağım, unumun kokusu çıksın. Ondan sonra ekleyeceğim ikinci malzemelerimi üzerine. Şöyle hemen bir iki dakika unumuzu sotelememiz, kavurmamız gerekiyor. Malzememizle birlikte. Şimdi brokolileri ekleyeceğiz. Diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz üzerine. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen bir iki defa kestiniz mi zaten doğranmış oluyor. Brokolilerimiz içinde bir iki tane kalmış benim altta. Doğranmamış. Onları doğruyorum şu an. Evet, bitti doğrama işimiz. Bunu sotelememize hiç gerek yok zaten. Unumuz sotelendi. Direkt katacağım ben şimdi tuzumu. Bir yemek kaşığı tuz. iki su bardağı süt ekleyeceğim şimdi.
Evet arkadaşlarım, iki su bardağı süt, dört su bardağı su koydum ben içine. Koyacağım şimdi. Bu ölçüye göre tam gelmesi gerekiyor. Siz kontrollü koyun, üç su bardağı su koyun. Sonra biraz kaynayınca bakın kıvamına, ezince blenderla biraz daha bakın. Ona göre kıvamlı bir çorba olsun. Yani sıvı olmaması gerekiyor. Burada benim dört su bardağı suyum var. Hepsini katacağım çünkü ben eminim ancak gelecek benim bu ölçüme. Evet. Şimdi ağzını kapatacağız arkadaşlar. Orta ateşte on on beş dakika pişireceğiz. Çok çabuk pişiyor. Sebze olduğu için zaten lahanalar hep çabuk pişer. Bu lahanagillerden. Şöyle bir karıştıralım. Altını açacağım. Hemen tık deyince, tıkırdayınca altını orta ateşe getireceğim. Kapatacağım kapağını. İçinde süt var arkadaşlar, taşabilir. Kontrol edin. Benim çorbam pişti. on beş dakikada pişti benim çorbam. Çok çabuk pişti. Şimdi blenderdan geçireceğim. Dediğim gibi arkadaşlar, sizin evinizde havuç varsa içine kesinlikle havuç da katın. İçine iki tane üç tane havuç koyun. Lezzetinden, kıvamından daha güzel olacak ama benim şu an havucum yoktu. Ondan koyamadım. Sizin evinizde bulunursa havuç da koyun içine, iki üç tane derim. Onları da doğrayıp içine atın. Onlar aynı zamanda pişer zaten bunlarla birlikte. Evet, şimdi eziyoruz çorbamızı. Krema kıvamına gelinceye kadar ezelim. Çok yoğun bir çorba olacak, dediğim gibi sıvı olmasın asla lezzetli olmaz. Ve kış aylarında kesinlikle yapın arkadaşlar. Çok lezzetli bir çorba. Tavsiye ederim. Sık sık yapın. Evlatlarınıza, ailenize, eşinize yapın. Evet, benim çorbam hazır. Kremasını katacağım. Burada yarım çay bardağı çiğ kremam var. Çiğ kremamı katacağım içine. Karıştıracağım arkadaşlar. Çiğ kremam eriyinceye kadar ateşte tutacağım. Çiğ kremam eridi mi alacağım ocaktan. Hemen servise geçeceğim. Bu şekilde karıştırarak bir iki dakika sürebilir. Kremalarımız içinde eriyene kadar bir özleşsin şöyle.
İyice eridiğine emin olun kremalarınızın. Ondan sonra içine hiçbir baharat katmanıza gerek yok arkadaşlar. Zaten kendisi başlıca bir ziyafet çorbası, yani çok güzel bir çorba. Hiçbir baharat koymayın. Ben sadece servis tabaklarımın üzerine yarımşar çay kaşığına yakın birer fiske şöyle şey atacağım. Karabiber atacağım. O yeterli oluyor zaten. Başka bir baharat koymanıza hiç gerek yok. Kendi lezzeti, kokusu, kıvamı zaten yetiyor. Başka bir şey eklememize hiç gerek kalmıyor. Evet canlarım, servise geçeceğiz. Görüyorsunuz kıvamını. Nasıl şahane bir çorba. Tadından da o kadar emin olabilirsiniz ki. Hiç düşünmeden yapabilirsiniz arkadaşlarım. Arkadaşlar bu arada beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerini açmayı unutmayın arkadaşlarım. Benim için çok değerli sizin yorumlarınız, bildirimleriniz, önerileriniz. Evet, şöyle birkaç damla krema damlatacağım üzerine. Azıcık karabiber koyacağım. Sunum için ve lezzet için. Bu yeterli oluyor arkadaşlar. Azıcık da karabiber atacağım üzerine. Ben seviyorum kokusunun tadını. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Hoşça kalın. Bir daha videoda buluşmak üzere.